Şimdi tabii kraldan çok kralcık diye bir kavram var. Dolayısıyla belki bugün Rock'un yaptığı hareket de bu.
Siz de rock diyorsunuz. <laughs>
<laughs> Yani dolayısıyla şeyde piyasada yani siz şimdi bir lider tek adam rejim desek de Sayın Erdoğan'ın ortaya koyduğu bir politika var.
Karizmatik bir isim oluyor öyle olunca.
O zaman ona yaranmak için bazen siz böyle haddinizi aşarak bazen sanki onun lehineymiş gibi bir hareket yaparsınız.
Hı hı.
Bu aslında o bütünü bozan bir hareket haline gelir.
Olabilir.
Yani belki de Rasim Kütahyalı bu tweet'i atarak belki iktidar oyunu da bozmuş oldu şu anda.
Acaba?
Yani hep olayları bu gözü, evet.
Neden olmasın değil mi? Bütün olasılıkları tarıyor bizim beynimiz.
Tamam. Yani çünkü şöyle, şimdi siz örneğin şimdi Çatalca Müftüsü'nün açıklaması AKP'ye oy kaybettirmedi mi?
Hı hı.
Kaybettirdi. Şimdi Çatalca Müftüsü'ne Recep Tayyip Erdoğan mı talimat verdi sen böyle bir açıklama yap diye? Siz şimdi öyle bir ortam oluşturunca bazen sizi sevenler sizi aşarak bazen hareket yaparlar. Bu bazen size de zarar verir. O nedenle liderlerin topluma verdiği mesaj çok önemlidir. Şimdi siz mesela bir lider bir adım atarsa o senin kontrolün var.
Hı hı.
Sen onu kontrole bir adım atıyorsun. Ama kontrolü yapamayacak, iradesi kontrol edemeyecek senin bir üyen 10 adım atabilir. <laughs> Bu da seni çok farklı mecralara götürebilir. O yüzden liderlerin her zaman tabanlarını tanıyarak tabanlarını toplumun birlik ve beraberliğine gönderecek hareketler yapması lazım. Bu aslında böyle kontrolsüz bir hareket olarak düşünüyorum. Sayın Özel'in ve İmamoğlu süreciyle ilgili şunu demeden geçemeyeceğim. Şimdi bu Ekrem Bey'in İmamoğlu ile ilgili, İmamoğlu adaylığıyla ilgili Sayın Özel'e dendiğinde malum şu anda İmamoğlu ile ilgili seçim büroları Kocaeli.
Çok özür dilerim. Gülmeden duramıyorum. Neden duramıyorum biliyor musunuz? Kendimi gerçekten çok zor tutuyorum. Bir yandan Özgür Özel ne söylemiş diye bakıyorum. Şimdi gençlerin elinde balta olduğunu söylemişti ya Milli Eğitim Bakanımız.
Evet.
İşte o konuya değinmiş. Diyor ki gençlerin <laughs> elinde balta yok ama bakanımız kazma demiş.
Kalem mi balta mı?
<laughs> Ya şimdi Sayın Bakanımıza saygı duyuyoruz elbette ama biz bir görüntü rica ettik. Hani varsa öyle bir fotoğraf karesi, bir belge dedik.
Evet.
Yani bu gençler ellerinde balta varsa, öyle o sebeple tutukluysa eğer, ki bırakılıyorlar işte, bırakıldılar çoğu.
Herkes istedi.
O zaman görelim dedik. Rica ettik, herkes istedi diyorsunuz. Özgür Özel'in şimdi böyle bir tepkisi var. O yüzden güldüm. Kusuruma bakmayın.
Yok, ne demek? <laughs> Estağfurullah.
Bir yandan bir şekilde görünce birden
Evet. <laughs> Kayıtsız kalın.
Olsun, bazen bir baltaya sap olamazsanız bir sapa kazma olmak gerekebilir. <laughs>
gerekebilir. Sayın Bakanımıza çok saygı duyuyoruz.
Şimdi adaylık sürecinde şöyle toparlayayım. Adaylık sürecinde
Tabii Sayın Bakan. <laughs> Evet.
Tabii.
<laughs>
<laughs>
Şimdi vekalet adaylığına işi götürecek bir açıklaması vardı Sayın Özel. Diyor ki biz diyor Ekrem İmamoğlu'na uğraşacağız ama o olmazsa biz başka bir arkadaşımıza aday yaparız. Ama o arkadaş daha sonra Ekrem İmamoğlu işte bu seçilebilir hale gelirse o adayı arkadaşımız başka bir görev veririz. Ekrem Bey de yürütme görevi başbakanlıksa başbakanlığa gelir, Cumhurbaşkanı Cumhurbaşkanı gelir.
Onları kapatmış ama şimdi. A, B, C, Z hepsi İmamoğlu dedi şimdi.
Şimdi şuraya geleceğim. Şimdi bakın biz burada az önce Sayın Paşam bir ifade kullandı.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi biz bu toplumun tepkisini ya da işte belediye seçimlerindeki başarıyı CHP başarısı olarak görürsek yine bir oyuna gelmiş olacağız. O nedenle bizim şu beraber muhalefet, Sayın Baş hep son kongrelerinde ilk defa bunu Bursa Kongresi'nde ifade etmiş. Demişti ki biz hep iktidar diyor ki ben %50'nin oyunu arkama aldım.
Hı hı.
O nedenle ben bununla hareket ediyorum.
Hı hı.
Halk benim arkamda, ben istediğimi yaparım diye pervasızca gidiyor.
Evet, %48'i geçelim. Hep birlikte geçelim mesajı var aslında orada verilen.
Biz de bir araya gelerek, yani şimdi siz bardağın %50'si dolu demek ne demektir?
Hı hı.
Bardağın yarısı da boş demektir. Dolayısıyla sen %50'ysen biz de %50'yiz dediğimiz zaman ancak bu işi durdurabiliriz.
Peki.
Yoksa biz bunu böyle biz bir şahıs bazında muhalefet etmeye devam edersek oyuna gelebiliriz. CHP yönetiminin bu anlamda bu oyuna gelmeyip işte bu evet, yani bunu başarmak zorundayız.
Bütünleşik muhalefet. Ama şimdi Özgür Özel de diyor ki biz emanet oylarımızın, kredi oyların farkındayız diyor. Şimdi herhalde daha çok bu kalabalığın da
Bu konuda ben Sayın Özel'in açıklamada bir gelgitleri olduğunda kanaatliyim.
öyle mi?
Bazen aynaya bakıyor ben diyor, bazen biz diyor. Hep bizde kalmalıyız diye düşünüyorum.